Osman oyunu ile kendi sonunu hazırlandı.
En büyük zaafından vuracağım onu. Bala.
Kızımın canını tasarruf etmek neymiş göstereceğim sana. Madem Holofira Hatun iç pazarda malları satacak, sen de kervanla alakadar olasın.
Senin derdin kervan değil Begüm.
Elbet değil.
En büyük kozumu alan kim? Bulup nefesini keseceğim Sofia.
Atam nicedir devletimiz için vazifededir.
Gayrı atan obaya dönecek.
Daha sizinle çok iş yapacağız.
Bugün Osman'ın en kara günü olacak. Bala, Holofira, Gonca hepsini gebereceğim.
İşte er meydan. O maskenin altındaki yüzünü iki parçaya böleceğim.
Sana olan sevdam olmayaydı. Bu obayı ateşe verir, o balaya da haddini bildirirdim.
Bunlar bacı kardeş bize zarar verir Cerkutay.
Şimdi sade kan aktı. Yarın canlar gider.
Kayıların cehennemi olacağız diyorsun.
Evet.
Yürümesini bilmeyen it sürüye kurt çekermiş. Vakti geldiğinde 1000 tane iti alt etmesini iyi biliriz.
Allahu Ekber!
Bala.
Osman. Hoşça kal Bala.
Bala!